Özgün sentezli bir
Bir dizi ziyaretlerde bulunmak üzere Ödemiş'e gelen Demokrat Parti İzmir Milletvekili Haydar Altıntaş, İzmir İl Başkanı Ozan Demirbaş, İl Sekreteri Nedim Turbil, İl Kadın Kolları Başkanı Gamze Özdemir, Demokrat Parti Ödemiş İlçe Başkanı Murat Ateş, Demokrat Parti Kiraz İlçe Başkanı Soner Almaz, Demokrat Parti Ödemiş İlçe Yönetimi ile kahvaltıda Ödemişli basın mensuplarıyla bir araya geldiler. Burada bir açıklama yapan Demokrat Parti İzmir Milletvekili Haydar Altıntaş şunları kaydetti.
Demokraside siyasi parti demokrasinin vazgeçilmez unsurlarından bir tanesidir. Dolayısıyla Türkiye'de Cumhuriyet'in ilanından sonra Büyük Atatürk'ün kurmuş olduğu Cumhuriyet Halk Fırkası tek partili bir sistemle Türkiye'yi belirli bir noktaya kadar idare ederek Atatürk'ün sağlığında da çok önemli hizmetler ve halk için çok önemli işler yapılmıştır. Nihayet 1946'da İkinci Dünya Harbi'nin sonunda Türkiye çok partili bir demokratik hayata geçmekle karşı karşıya kaldığında Atatürk'ün en yakın çalışma arkadaşlarından bir grup Cumhuriyet Halk Fırkası ile yollarını ayırarak Demokrat Parti'yi kurmuşlardır. Demokrat Parti Türk siyasetinde Türk halkının yaşam biçimini en iyi kavrayan çok özgün sentezli bir milliyetçi, muhafazakar, sağcı bir partidir. Bizim partimizin temel unsurlarından bir tanesi demokrasinin temel ilkelerini ve demokrasinin kurum ve kurallarını itirazsız kabul ediyoruz biz. Bunlardan bir tanesi nedir? Türkiye Cumhuriyeti Devleti ülkesiyle ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Devletin yapısı üniterdir. Devlet tektir. Eğitim dili Türkçedir. Ve bu prensipler çerçevesinde ortaya koyduğu temel prensiplerin sonucunda Türkiye'nin üzerinden gelip geçen bütün ekonomik sıkıntılardan sonra halkın ihtiyaçlarını kapsayarak, kavrayarak Türkiye'de gerçekten halkı öncelikle ortaya çıkaran ve onunla birlikte ülkenin ve toplumun ihtiyaçlarını kavrayan bir merkez sağ partidir. Dolayısıyla biz milletin milli ve manevi değerleriyle de her zaman barışık olmuş ve bu barışıklığı ekmek, hürriyet ve adalet bağlamında götürerek uzun yıllar Türkiye'de siyasette var olmuş ve Türk milletinin hizmetinde olmuş kadroların temsilcisiyiz. Biz bu özgün sentezdeki hürriyetçi, demokratik nizam içerisinde ekmeği sürekli büyüten ve büyüyen ekmeği adaletle taksim eden bir prensibin temsilcisi olarak bu sefer Türkiye'de 3 milletvekiliyle parlamentoda partimizi temsil ediyoruz. Bugün de buraya ilçe başkanımızı ziyarete geldik, il başkanımızla beraber. Bundan sonra Türkiye'nin siyasi hayatında eski geleneksel kimliğimizi geleceğe taşıyarak, onu geleceğin değerleriyle mücehhez kılarak ülkemizin içine düştüğü darboğazdan ve sıkıntıdan çıkması için elimizden gelen gayreti yapacağız. İktidar meşruiyetini sandıktan alır, sandık sonuçlarını kabul etmek, ona saygı duymak ve halkın iradesiyle kavga etmek gibi bir düşüncemiz asla yoktur. Eğer halk bizi iktidardan uzaklaştırmışsa nerede yanlış yaptık diye önce soruyu kendimize sorarız. Ve bizim anlayışımızın içerisinde AK Partililerden en bariz farklılıklarımızdan bir tanesi, biz laikliği dinsizlik olarak asla kabul etmeyiz. Laikliği din ve vicdan özgürlüğünün teminatı olarak görürüz. Ve bu ülkede vatandaşların ihtiyaç duyduğu en temel hürriyet ilkelerinden bir tanesi de din ve vicdan özgürlüğü olmalıdır. İkincisi, AK Partililerden farklı bir sentezimiz de demokrasiyi şirk ve küfür olarak da asla kabul etmeyiz. Ve Cumhuriyet'in kurucularıyla ve kurumlarıyla kavga etmeyiz. Hele hele bu ülkenin tapu senedi olan Atatürk ve arkadaşlarının milletle birlikte bir izmihlalden çökerek kurdukları bu devletin tapu senedi olan Lozan'ı da hiçbir surette dilimize pelesenk ederek hezimettir diye tartışmayız. O bakımdan <clears throat> mevcut iktidarla bizim hem sağcılık anlayışımızda, hem din anlayışımızda, hem milliyet anlayışımızda, hem de insanları bölüp parçalamadan yönetmek anlayışımızda temel farklılıklar vardır. Şu anda Türkiye'de vatandaş çok ciddi bir ekonomik ve sosyal sıkıntıyla karşı karşıya. Efendim, Türkiye'de sayısı ne kadar diye değişik rakamlar telaffuz edilmekle beraber en bariz problemlerden bir tanesi emekliler. Bazı kesimler 15 milyon diyor, bazı kesimler 16 milyon diyor, bazı kesimler 17 milyon diyor. Ama biz ortalama 16 milyon emekli olduğunu varsayarsak, emekli bugün aç ve perişandır.
Türkiye'de milletin başına gelen açlık ve perişanlığın ve kronik olarak tekrar eden bu döviz krizlerinin ve ekonomik krizlerinin milleti içine soktuğu sıkıntının temel sebebi iktidarın bize anlattığı gibi dış güçler, bizi yere diz çöktürmek isteyenler falan değil, devletin acziyetinden başka hiçbir şey değildir. Ayrıca bir insan bir yere emeğini, ömrünü, hayatını vererek belirli bir noktadan sonra emekli olmuşsa alacağı para da anasının ak sütü gibi helaldir. Çünkü o para milletindir, o para o emekliliği hak eden insanların da kazandıkları paradan ödedikleri vergilerle elde edilmiştir. Bugün Türkiye'de elde ettiği parayla veya maaşla eğer bir ikinci iş bulamamışsa, ki bulmak da çok zor, işsizlik de had safhada, insanlar geçim sıkıntısıyla karşı karşıya, dolayısıyla yaşama hakkı ipotek altına alınır. Bu problemler aşılmaz değildir, aşılabilir. Bunu aşmak için Türkiye'de demokrasi bütün kurum ve kurallarıyla birlikte çalıştırılmalıdır. Türkiye'de özellikle 2018'den sonra 76-77 sene evvelki bir sisteme geriye dönerek ihdas ettiğimiz partili başkanlık rejimi bugünkü sıkıntıların en temel noktalarından bir tanesidir. Çünkü eğer bu ülke sandıksal meşruiyetin dışında, sandıkta hesap vermenin dışında yaptığı diğer uygulama ve icraatlarla hukuka hesap verecekse, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti demokratik, laik, sosyal hukuk devletidir diye tarif ediyorsak, bu iktidar diyor ki ben bir Allah'a hesap veririm, bir de sandıkta millete hesap. Elbette ki hepimiz Allah'a hesap vereceğiz. Topraktan geldik, toprağa gideceğiz. Ama hukuka hesap vermeyi reddetmek demokrasinin yok olmasını temin etmekten başka hiçbir sonuç ifade etmeyecektir. Bir iktidar parayı nereden bulacak? Vergi alacak milletten. Ama aldığınız verginin hesabını da vereceksin. Şimdi Türkiye'nin parlamentosunda ben milletvekiliyim. Parlamentonun haline baktığımda parlamento yasama hakkını yeteri kadar kullanamıyor. Denetleme hakkını hiç kullanamıyor. Çünkü meclis adına denetleme yetkisi verdiğiniz kuvvetler ayrılığı ilkesinin temel prensiplerinden biri olan Sayıştay'ın yetkileri bu hükümet tarafından elinden alınmıştır. Basın susturulur.
Konuşmak isteyen insanların elleri ters kelepçeyle arkasından bağlanılır. Sorgusuz sualsiz götürülür. Eğer hukuk gerçek manada çalışıyorsa suçunuz varsa size hüküm verir, değilse beraat ettirir. Şimdi iktidar yeni bir projeyle meclisin karşısına geliyor. İki temel ortak var. Bir MHP, bir de AK Parti. İkisinin de bir sivil anayasa iddiası var. MHP diyor ki Cumhuriyet'in 100. yılında 100 il, 1000 ilçe ve 100 maddeden oluşan bir sivil anayasa yapacak. Diğer büyük ortağı da diyor ki ana sütü gibi ak, herkesi kapsayan, kucaklayan bir sivil anayasa yapacak. Halbuki Türkiye'deki problemlerin önemli bir bölümünü halletmek için anayasa değişikliğine değil de zihniyet değişikliğine ihtiyaç var. Haksızlık yapıp kul hakkı yiyerek milyonlarca genci sistem dışına attığınız, mülakatı kaldıracağınızı vaat ettiğiniz halde hala kaldırmadıysanız bunun anayasayla alakası mı var? Veya tarikat ve cemaat yurtlarında kimisinin yandığı, kimisinin tecavüze uğradığı onlarca çocuğun, genç yaş, küçücük yaşta evlendirilen çocukların hak ve hukukunu korumak için anayasa değişikliğine mi ihtiyaç var? Hiçbirisine ihtiyaç yok. Bütün dünyanın kabul ettiği bir sistem var ki enflasyon nitelikli bir soygundur. Bir milleti görünür veya görünmez bir şekilde soymak için bilerek ve isteyerek enflasyonu arttırırsınız. Bugün Türkiye'de uygulanan enflasyon, geçmiş enflasyonlardan çok daha farklı olarak bir döviz ve faiz sarmalında bir noktaya gelmiş, insanların geçinmesini iyice zorlaştırarak fakirleştirmiştir. Eskiden fiyatlarla beraber kazançlar da iyi kötü artmak suretiyle insanlar çok fazla satın alma güçlerini kaybetmiyorlar. Şimdi ekmek almak problem, otobüse binmek problem, çocuğu okula göndermek problem, ayağına ayakkabı almak problem, gaz, tuz, mazot, benzin her şey problem haline gelmiş. Bunları sayıp dökmeyeyim. Onun için Türkiye'nin milletin nefes alabilmesi için bir zihniyet değişikliğine ihtiyacı var. Ama iktidar kafaya şunu taktı. Millet geçim derdinde olursa olsun ben seçim derdindeyim. Mahalli seçimlerde bir şekilde kazanmam lazım. Seçmen belki de bu sefer iktidara veyahut da onun dışında seçimlere talip olan bütün belediyelere benim için ne yapacaksın, benim verdiğim parayı nasıl harcayacaksın, sonuçta ben hayatımda ne değişiklik göreceğim, bunu görmezsem sana hesabını nasıl soracağım sorusunu sorar diye düşünüyorum. Demokrat Parti her siyasi hareket gibi kendi logosuyla adayını hazırlayabildiği yerde seçimlere girecek.
Aşağı yukarı zaten bilgi birikimimiz ve geçmişteki tecrübemiz Türkiye'nin ve şehirlerin problemlerinin ne olduğunu biliyor ve özellikle milletin önüne her yerde çok nitelikli, halkın kendi içinden, kendisi gibi ama ufku açık, zihni açık, gelişmeye açık, moderniteye açık insanlardan adaylar çıkararak milletin hizmetine talip olacağız.